Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Bakın bu programda eğer bir takım falsolar olursa şimdiden söylüyorum, kusura bakmayın. Çünkü sağımda Durmuş kardeşim var. Kameranın arkasında da Mertens var. Dolayısıyla arkadaşlar programa başlamadan önce çok enteresan bir konular vardı konuşmamız gereken. Konuştuk konuştuk. kırk yıl elli yıl öncelerine gittik. Neler konuştuk bir bilseniz. Herhalde bu konuştuklarımı bir anlatsam rekor kırarız. Onu da geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, rekor kıracağız, rekor kıracağız biz kırmasını ama burada karşıda görüyorsunuz ilk dört playoff olsun istiyor. Kim istiyor abi? Ünlü dahi Jesus emmim diyor ki playoff oynansın diyor. Ben kendi tabirimle çok klasik bir hadi lan oradan diyorum. Hadi playoff oynanacakmış. Ve Durmuş'a soruyorum. Durmuş, bu Jesus emmim diyor ki playoff oynansın. yedi artı bir. Hani Galatasaray şu anda altı puan, altı artı bir pardon. altı puan önde. Bir de ikili averaj var. Peki bunlar şu anda bu Galatasaray'ın pozisyonunda olsaydı derler miydi hala playoff oynansın diye?
Evet, ağzına sağlık Ersin abi. Galatasaraylı kardeşlerime en büyük sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Onlar her şeyin en iyisine layıklar. Her zaman Galatasaraylı olmak da bir ayrıcalıktır. Şimdi sen bu anonsu yaparken benim aklıma şu geldi. Kimle playoff oynamak istiyor abi bu?
İlk dörtle.
İlk dörtte değil. Kimle oynamak istedi dediğimde sorumun arkasındaki cevabı vereceğim ben.
Tahmin ediyorum, evet.
Ya bunlar Okan'ı bunlar beğenmiyorlardı. Okan'ı o köşeden bu köşeye atıyorlardı. Okan hoca değildi. Okan Galatasaray'ı kaldıramazdı.
Evet.
Galatasaray'dan bir cacık olmazdı. Galatasaray ligi üçüncü dördüncü sırada bitirirdi. Atıyorlardı. Jesus emmime çok büyük hoca diyorlardı. Dünya devini getirdik diyorlardı. Ben hiç bilmiyorum da. Her tabii şampiyon oluyorlardı.
Nisan ayında şampiyon oluyorlardı.
Gelene beş atıyorlardı, gidene altı atıyorlardı. Vale, Valencia <laughs> Galatasaray'dan fazla gol atıyordu falan filan.
Galatasaray Valencia kadar gol.
Abi ne oldu bunlara ya? Dünyada dünya tersine mi döndü Ersan abi?
Bilmem.
Yani siz şimdi utanmayacak mısınız Okan Buruk'la playoff taahhüdünde bulunmaya? Okan'ı galiye almıyordunuz. Okan Buruk'u beğenmiyordunuz. Galatasaray'ı yerden yere vuruyordunuz. O zaman kimden oynayacaksınız? Abi kendi aranızda playoff oynayın ikincilik için siz. Yani Galatasaray'ı bırakın. Galatasaray artık Şampiyonlar Ligi hedefleri hedefiyor. Türkiye'de lider kesin olacak. Bunu herkes biliyor. Allah'ın bir olduğunu bildiği gibi. O zaman kendi aralarında bunlar Başakşehir, Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş kendi aralarında ikincilik için playoff oynasınlar. Bence mahsuru yok abi.
Yüzde yüz katılıyorum.
Bence hiç mahsuru yok. Bunlar playoff onun için istiyorlar herhalde. Niye abi şimdi Jesus Efendi'ye ben sorayım.
İkincilik için.
Sen maçta Galatasaray maçında üç sıfır yenilmedin mi?
PLAY-OFF oynasan Okan Buruk senin üstünden geçecek bu sefer. Beşlik yapacak seni. Sen Galatasaray'ı yeneceğin aklını kesiyor mu?
Bir virgül koy, çok güzel gidiyorsun. Hani Galatasaray'a üç sıfır yenildiler ya. Ben de senin gibi soruyorum.
Evet.
Ey Jesus, dahi Jesus, büyük Jesus. Beşiktaş'ı yendin mi?
Yok.
Beşiktaş'a gol attın mı?
Yok.
Trabzon'u yendin mi?
Yok.
Trabzon'a gol attın mı?
Yok.
E, hangi önemli maçı, büyük maçı kazandın da utanmadan, sıkılmadan kırk beş bin seyircinin önünde üç yediğin Galatasaray'la puanları silsin de PLAY-OFF oynamak istiyorsun?
Abi bunların derdi şey zaten ikincilik için PLAY-OFF oynayalım. İkinciliği de kaybedecek bu. Ben sana söyleyeyim.
Olamaz, ikinci de olamaz.
Yok, ikinci de olamayacak. Niye olamayacak biliyor musun Ersan abi? Çünkü ikincilik zevkini biz tattırmayacağız son maçta bunlara. Bak çok açık ve net söylüyorum. Okan Buruk bunların üzerinden silindir gibi geçecek bak. Şimdi bunlar bak utanma sıkılma da yok ya. Yani sen beğenmediğin, sen hiç galiye almadığın, ya o da kim ya? Okan Buruk ya. Ne yaptı? Başakşehir'i şampiyon olmuş. Aman ya. Ne yaptı ya? Akhisar'da kupa aldı ya. Aman ya. Rize'yi küme düşmeden kurtardı. Aman ya Okan Buruk kim? Bu amcam ne yapmış? Dünya devi Barcelona'yı şampiyon yapmış. Ondan sonra Real Madrid'i şampiyon yapmış. Liverpool'u yapmış. Takımları sayamıyorum. Aklıma gelmiyor artık. Öyle bir övüyorlar adamı ki. Çok güzel sakız çiğniyor ama. Başka hiçbir şey yaptığı yok. İnanılmaz sakız çiğnemeyi beceriyor. Bugün sakız çiğneme yarışı yapsınlar. Dünyada birinci olur. Kesin.
Bir,
Falım, falım reklamında oynar.
Ha.
hayır, bir, bir Kasımpaşalı Melahat bunun gibi sakız çiğniyor, bir de bu.
Aynen abi. Aynen. Ya arkadaş sen şimdi ama bir şey söyleyeyim sana. Çok istiyorsa Okan'dan gelip kurs alabilir. Nasıl ikinci olabilirim diye.
Evet.
Sen bu takımı nasıl toparladın Okan? Sana biz yanlış yapmışız. Sana, senden biz özür dileriz. Bu takımı nasıl bu kadar bir hale getirdin? Bu kadar yıldızları nasıl oynatıyorsun? Sen Mata'yı yedek bırakıyorsun, darılmıyor. Mertens'i yedek bırakıyorsun, darılmıyor. Torreira'yı onuncu dakikada oyundan alıyorsun, darılmıyor. Ya sen bu kimsin sen diye Okan'dan gelsin. Okan çok değerli, kaliteli bir çocuktur. Okan bunlara yine der ki otur da sana gerekenleri anlatayım der.
Der.
Buna ders verir Okan yani.
Aynen öyle. Mertens, Durmuş abin güzel güzel anlattı şimdi. Bak ne diyor emmim? PLAY-OFF oynansın diyor. PLAY-OFF istiyorum diyor. He? Kırmayalım.
Abi mecbur ya ikinci olmak için.
Üzmeyelim, üzmeyelim Jesus'u değil mi? Kabul etsinler.
İkinci, ikinci olmak için PLAY-OFF oynayacaklar. Benden yana hiçbir sıkıntı yok. İmzamı atarım ben.
Durmuş verdi onayı.
O onayı verdim. Trabzon, Başakşehir, Beşiktaş ve Fenerbahçe oynasınlar abi.
Oynasınlar ne güzel.
Verdim imza. İmza hemen anamın aksıdı gibi helal olsun.
Sen ne diyorsun?
İkincilik için PLAY-OFF oynasınlar.
<laughs>
Abi ben vermesem ne olacak? Durmuş abi verdi ama niye verdi? O da biliyor bir cacık yapamayacaklarını. Adamın tek işi dediği gibi iyi sakız çiğniyor. Ben olsam artık Fener'in peşini bırakır fal, falımın peşine koşarım abi.
Falım reklamlarında oynasın.
Ya hatta ben de şöyle söyleyeyim.
Daha, daha kariyerli olur.
Aslında Jesus emmi ya PLAY-OFF'muş playoff'muş. Oğlum sen bunlarla uğraşma. Bak erkenden git uçak biletini al.
Ben araştırıyorum.
Ucuz. He ucuz ucuz bilet. Bak bizim Mertcan da pardon Mertens de araştırıyor ucuz bileti. Sana söyleyelim. Böyle ucuz da Brezilya'ya mı, Japon şeye, Portekiz'e mi nereye gideceksen bir an evvel tüymenin yoluna bak. Bitti bitti. Playoff, playoff oralardan gitmiş İspanya'dan gazel okuyor. Maç oynayacaklar ya Sevilla'yla bilmem ne. Yok işte playoff oynansın da. Ha asıl hikaye ne biliyor musun? Bak şimdi bu gazeteler, gazetelere yansımaya bak Durmuş. Süslü süslü başlıklar atılıyor. Şampiyonluk playoff'u oynanmalı. Vay tövbe tövbe. Şampiyonluk playoff'u. Ha bu arada da senin adamın da Abbas oldu biliyorsun değil mi? Ha.
Olmaz mı abi?
Ha.
Sabahtan akşamdan beri onu diyeyim.
Evet onu da onun hakkında da konuşturacağım.
Şimdi onu da konuşacağız.
Şu playoff'u bitirelim. İlk dört playoff oynasın.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ersan abi şunu söyleyeyim. Allah'tan Dursun Özbek, Erden Timur, Cenk Ergün ve Okan Buruk çok akıllı adamlar. Niye biliyor musun?
Evet.
Fatih Terim'in imparatorluğunu Galatasaray'dan sildiler. Yoksa bunlar Jesus'la işbirliği yapıp içeriden Galatasaray'ı lime lime doğrayabilirlerdi. Öyle bir akıllılık yaptılar ki Taylan'ı yolladılar, öbürünü yolladılar, Berik'ini yolladılar. Tamam mı?
Fatih Terim'in o kötü mirasını enkaz haline, enkazı temizlediler.
Bak o mirası enkazı temizlediler abi. Galatasaray şu anda inanılmaz derecede o kadar yüksek motivasyonlu takım ki ahlaklı, karakterli kolej takımı, dünya devinde oynamış futbolcular, şampiyonluğu görmüş, iyi günü görmüş, kötü günü görmüş, İtalya'da iki defa gol kralı olmuş. O kadar güzel bir ambiyans yarattı Galatasaray ki Galatasaray'ın sahaya çıkması bile üç puan zaten. Onun için şunu söylüyorum. Bundan sonra Okan Buruk ve Dursun Özbek ekibine kimsenin bir şey yapamayacağını biliyorlar. Ancak bu arkadaşlar şimdi birazdan köşe yazarlarına, program yapımcılarına da geleceğiz. Bu adamlar ekmek parası kazanıyorlar abi. Playoff destekleyecekler. Diyecekler ki şunu yapalım diyecekler. Bunu yapalım diyecekler. Ama yemez. Niye yemez biliyor musun? Galatasaray o işleri çoktan geçti abi. Galatasaray, bak benim hep meşhur bir sözüm vardır Enver Ören'in söylediği. Kişiyle uğraşanı değil, işiyle uğraşanı.
Evet.
Galatasaray kişiyle uğraşmadı, işiyle uğraştı. Okan Buruk her imkanda Dünya Kupası oldu. Aldı takımını, takımıyla birebir ilgilendi. O insanları bir araya getirdi. Ya bugün çok güzel bir yazı okudum. Diyorlar ki Galatasaraylı Okan Buruk Mourinho'dan bile takım içerisindeki motivasyonu daha iyi sağlıyor diyorlar. Yani bu büyük bir olay ya. Şimdi dün Okan Buruk'u öyle bir yerden yere vuruyorlardı ki. Abi sen bakıyorsun dünya devlerinin arasında G S var, Galatasaray var. Avrupa kupalarında kim var? Galatasaray var.
UEFA Kupası'nda kim var? Galatasaray var. Başarı öyküsünde kim var? Galatasaray var. Vay efendim ya, ne diyorlar biliyor musun? Faruk Süren diyorlar UEFA Kupası'nı alırken bilmem kime torpil yapmış. Ulan Galatasaray ne kadar büyük bir kulüp ya. Dünyada ve Avrupa'da torpil yapabilecek, oradaki büyük takımları Real Madrid'i dize getirebilecek, işte ne bileyim Arsenal'ı dize, dize getirebilecek. Yani o takımlara gücü yetiyorsa Galatasaray'ın. Galatasaray harbiden dünya takımı olmuş. Doğru mu Ersan abi?
Yüzde yüz, evet.
Ya sen şimdi sen şimdi diyorsun ki Galatasaray UEFA Kupası'nı torpilden aldı. E sen de al. Gücün varsa sen de al abi. Galatasaray'da bu imkan varsa Galatasaray torpil yapsın o zaman. Şu anda Dursun Özbek Şampiyonlar Ligi kupasını Türkiye'ye getirsin. Alnından öperim bunu. Torpil mi yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın. Doğru mu Ersan abi?
Yüzde yüz katılıyorum.
Ayıptır bunları konuşmak ya. Utanın bunları konuşurken ya. Çünkü Galatasaray'dan başka Türkiye'de UEFA kupasını getiren bir takım yok. Şu anda hedef Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi kupası. Bak çok açık söylüyorum. Şu anda ona doğru gidiyorlar. Bazıları şimdi dönüş yaptılar. Diyor ki ya Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi kupasını alamaz ama ee, UEFA kupasını tekrar getirebilir. E, ne yapacağım bu sefer? Hani geçen sefer UEFA kupasını...
Ama ondan sonra amalar geliyor.
Ha.
Ama diyor Icardi gidecek, Zaniolo gidecek, Galatasaray dağılacak. Bir cümle kuruyorlar, arkasından ne kadar olumsuzluk varsa sıralıyorlar ama.
Abi Icardi de gitmez.
Zaniolo da <laughs>
Zaniolo da gitmez. Mertens de gitmez. Torreira da gitmez. Bak Torreira ile ilgili neler söylediler abi. Anlaştı dediler. Maaşını alamıyor dediler.
İlk geldiğinde boyu kısa, bundan libero mu olur?
Bilmem neyini yap. Bak ha. Neyini neyini onu yapamadılar, bunu yapamadı dediler. Bilmem ne dediler. Şimdi diyorlar ki Torreira'yı kaç tane takım istiyor. Icardi dediler. Yok onu yapıyor, yok bunu yapıyor dediler. Karı kız peşine gidiyor dediler. Bilmem ne dediler. Şimdi Icardi diyorlar, üç tane İtalyan takım istiyor diyorlar. La abi bir karar verin ya. Hayır, sarhoş musun, ayık mısın? Bir karar ver yani. Hangisini konuşacağız biz? Yani bunu konuşurken Galatasaray'ı yıpratmak istiyorsan sen bu laflarla Galatasaray'ı yıpratamazsın.
Şu gördüğün tabloyu kim oluşturdu Durmuş?
Abi bu tabloyu bak Okan Buruk'tan ziyade şu anda bu başarıyı yakalayan adam tamamen Erden Timur. Bunu kabul etmek lazım.
Yani bu malzemeyi verdi ama malzemeyi de kullanmasını bileceksin
Şimdi bak şunu bak şunu şunu söyleyeceğim. Erden Timur bu malzemeyi getirdikten sonra Okan Buruk'un önünü açtılar. Okan Buruk'a dediler ki kardeşim kim ne derse desin başta Dursun Özbek olmak şartıyla beraber Okan aldı yanına resim verdi. Okan benim kardeşim dedi. Bu takımın her şeyiyle Okan sorumlu dediler mi?
dediler.
Dediler. Okan'a bütün yetkiyi verdiler mi? Şimdi Ersan abi bir kameramanın yetkisini çizmezsen, bir muhabirin yetkisini çizmezsen adam şimdi çekime gitti. Sana telefon açıyor. Ersan abi şundan da röportaj yapayım mı?
Ersan abi bu görüntüyü de alayım mı? Abi o adam başarılı olamaz. Sen şimdi o adamın burada otururken iş yerinde yetkilerini diyeceksin ki muhabire. Sen bundan buraya kadar yetkilisin. Kameramana sen şu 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 görüntüyü alabilirsin diyeceksin. Aynen bunun gibi Okan Buruk'a yukarıdakilerin hepsi başta Dursun Özbek olmak şartıyla inanılmaz güven verdiler abi. Evet.
Ne diyor Icardi? Ne yapıyor?
Dediler ki evet.
Bak tabelaya bakalım, göbek atalım.
Şimdi bunu gördükten sonra bak bunu gördükten sonra adamlar ne dedi biliyor musun? Yönetimden inanılmaz Okan Hoca'ya bir destek var. Futbolcunun işi ne ondan sonra abi? Parasını alıyor, her şeyini alıyor, başarılı olmak değil mi?
Evet.
Dediler ki o zaman Okan Buruk'un etrafında kenetleneceğiz. Okan Buruk'un başarılı olması için de bir saat yerine beş saat çalışacağız dediler. Reçete bu abi.
Aynen öyle.
Reçete bu. Siz, Jesus Efendi'ye de bu reçeteyi verelim gelsin. Ama ikinci olması için de Okan Buruk'tan randevu istesin ama.
Ama playoff oynasınlar o zaman diyor.
Ya orada oynayacaklar ama Okan'dan da randevu istesin.
<laughs>
Okan da bir şeyler versin. Şimdi diyecekler ya Durmuş Karaağaç konuşuyor ya. Da siz konuştuğunuz haftalarca Galatasaray kötü giderken yok sen beğenmediğimiz Valencia'yı dünya devi yaptınız, Galatasaray'dan fazla gol atmış.
Ama Valencia yalnız şöyle bir haklı oldukları yer var. Hani Valencia Galatasaray'dan çok at, gol attı diyorlardı ya. Şimdi artık onu demiyorlar da ben başka bir şey hatırlatacağım. Ama Valencia'nın Galatasaray takımından daha çok gol attığı bir gerçek var. Daha çok penaltı atmış biliyor musun?
Daha ötesini söyleyelim.
Galatasaray beş penaltı atmış arkadaşlar. Fener'de sadece Valencia sekiz penaltı atmış.
Peki daha ötesini söyleyelim abi. Valencia kime gol attı? Trabzon attı mı? Yok.
Attı, üç tane attı.
Bak şimdi Galatasaray attı mı?
iki tane attı.
Beşiktaş attı mı?
E üç de onu attı.
Ama dünya devi Icardi hepsine zımbaladı bunların ama. Gol atmadığı takım var mı?
<laughs> Yok, zımbaladı değil arkadaşlar.
Ha? Ha.
Sapladı.
Ha. Yani yani o zaman o zaman ya adamlara bak ya.
Sapladı abi. Sapladı mı? Sapladı.
Valencia ile Icardi'yi aynı kefeye koyuyorlar ya. Yok böyle bir dünya ya. Ya
Icardi'nin lafını böldüm.
Heh.
Icardi'nin şeyi çıktı abi. Yeni bir şey çıktı. Saplamacıdan Özosman'dan sonra yeni bir isim bulduk abi biz buna. Kiralık katil.
Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Aynen. Kiralık katil abi.
Ya böyle bir şey bak şimdi Ersan abi, Allah'ını seviyorsan bunları konuşurken biraz insan medeni konuşması lazım ya. Ya şunu de ama kardeşim ya. Galatasaray helal olsun. Bak şimdi o şey var ya, bir tane spor yorumcusu Emre Bol mu?
He, he.
Ya ben diyor Galatasaray'ın transferlerini konuşurken arkadaş kıskanayım diyor. Helal olsun. Bak helal olsun. Vallahi helal olsun. Bak bunu söylemek bir erdemlik. İster doğru söylesin, ister yanlış söylesin. Beni ilgilendirmez abi. Bu ekranın karşısında seksen beş milyonun karşısında Galatasaray'ın transferlerini sayarken kıskanayım diyor musun? Kıskanıyorsun abi.
Peki arkadaşlar gelin size bir şey dinleteyim ya.
Ya abi yenisini dinletme bunun.
Dinlet abi.
Ben dayanamam.
<laughs>
<laughs>
Bak Durmuş abi seninki.
Arkadaşlar dinliyoruz. Yenisini dinliyoruz.
Takımdan
Lan niye öyle değilsen oğlum sen Erden?
Bak.
Jürgen Klopp musun ne sen? Senin Allah belan versin. Tamam mı? Senin ben baban gemicine saplayayım. Seni o Liverpool'un başına hoca diye getirenin de babasının gemicine saplayayım. Ya oğlum siz salak mısınız ya? Ya United'ı yedi sıfır yenmişsiniz. O Firmino denen çocuk gol de atmış. Lan çıkmış değilsen ki maçtan sonra işte Firmino sezon sonu takımdan ayrılacak. Lan niye öyle değilsen oğlum sen Erden Timur duyacak bunu başımıza bela edeceksin yine ya. La bütün kredili mevduat hesaplarım ekside daha bunun transferlerine forma yetiştirmekten. La en son banka kredi vermedi gittim tefeciden para aldım Zaniolo'nun formasını aldım. Oğlum etmeyin eylemeyin siz deli misiniz ya? La bittik bittik daha ya. Bu Erden Timur'un danışmanı manışmanı komşusu yakını varsa oğlum telefonunu alın elinden şu internetini kapatın ya. Verin tuş telefon görmesin bu haberleri. Transfer sezonu bir bitene kadar görmesin hiçbir şey ya. Vallahi oğlum kaç tane video atmam lazım daha bittik ya. Jürgen Klopp musun ne sen?
Arkadaş.
Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi gözümden yaş getiriyor adamın ya.
Ya gece, gece bunları yakaladım, buna ayırdım dedim. Yarın paylaşırız bizim değerli kardeşlerimizle. Onlar biliyorlar zaten bunu da. Abi bak biz nerelere gelmişiz ya. Nerelere gelmişiz Galatasaray.
Adamın daha parası kalmamış cebinde, kredi mredi hepsi gitmiş.
Tefeciden aldım ben.
<laughs> Tefecilere bulaş.
Kredi banka kredi.
Ne için? Galatasaray forması alacağım diye. <laughs>
Ya gül gül yerlere yattık ya.
Ya.
Arkadaşlar tablo bu. Tablo bu. Bunu şimdi programın sonunda bir kere daha size dinleteceğim. Ama biz hadi biraz daha gerçeklere bakalım. Programın da şeyine geldik. Toparlayalım programı. Durmuş'un da işi var, gidecek. Arkadaşlar şimdi bunlar playoff playoff diyorlar. Hakikaten işin esprisi falan bir yana da artık bu dakikadan sonra playoff playoff hikaye. Bunu konuşanlar da sadece dağıtmak, olayı dağıtmak, işte Galatasaray'ın motivasyonunu bozmak. Federasyon açıkladı kardeşim. Ne puan silme olur dedi. Ne bilmem avanta puan olur dedi. Hani Beşiktaş tutturdu ya, Çebi Ahmet tuttu. İşte efendim Hatay'a yenilmiş, Antep'le de berabere kalmış. Ya puanlar silinsin ya puan verilsin diyor. Ondan sonra tutturdu playoff playoff dedi. Hani aç tavuk misali. Oradan bir şey olmadı. Federasyon dedi ki ahmaklık yapmayın. Biz kuralı koyduk dedi. iki bin on bir yılında on iki yılında yaptılar ya, e, dere geçerken at değiştirildi falan. Yok öyle bir şey. O zaman da aynı hikayeyi yaptılar. Galatasaray Beşiktaş'ın on dört puan önünde. Ne var abi? Biz böyle istedik. Playoff getirdik. Durmuş şunun ligin bitimine şurada on on bir hafta kalmış. Playoff gelecek. Beşiktaş'la Galatasaray arasında on dört puan fark silinecek. Beşik Fenerbahçe ile aradaki altı puan silinecek. E ne var? Biz playoff'u. As Ulan neyse yani hadi. Hadi diyelim de.
Bip diyeyim ben arkadan abi.
Ha biple miple bip. Ha, bip ya bunlara bip mip yuh olsun. Hala bu kafa. Tamam bunları anladım da. Peki şeye ne diyorsun? Bunlar gazetelere yansıyor. Bir de bunları televizyonda konuşan ahmaklar var.
Abi Şimdi ben o, onlara hiç kızmıyorum. Televizyondaki adam ne yapacak abi? İnşaata gidecek hali yok bu saatten sonra. Deprem bölgesine gidip çalışacak da hali yok. Adam burada alışmış avanta paraya abi. Ne yapacak?
Evet.
Ya, ya yalanı doğru gibi konuşacak abi.
Ona buna yağcılık.
Yalanı doğru gibi konuşmak zorundalar. Niye biliyor musun? Çukkalar kesiliyor Ersan abi. E senin gibi sen şimdi birisinden bir şey beklemiyorsun ki. Bak bizim seninle beraber en büyük özelliğimiz ne biliyor musun? Biz Kerem Aktürkoğlu ile Yunus Akgün'ü yerden yere vurduk ya.
Tabii.
Çok iyi bir Galatasaraylı olmamıza rağmen. Ama bunlara bak, baktığın zaman bunlar demiyorlar ki ya lan Jesus Efendi seni biz öve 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 şeye İstanbul Boğaz Köprüsü, dördüncü Boğaz Köprüsü yaptık ama sende hiçbir numara yok.
Ama işte dün...
Bak şimdi bak dün bak dün övüyorsan bu adamı yanlış yapıyorsa yanlış yerde.
Heh, pardon.
Biz Fatih Terim'i de övdük yeri gelince. Ama ne zaman Galatasaray'ın üstünde görmeye başladı kendini, egolarını tatmin etmeye başladı.
Evet.
Egolu bir adam oldu. Galatasaray kim ki ben varken dedi. Biz onun kuyruğuna basmaya başladık o zaman.
Aynen öyle.
Bak şimdi burada madem program yapıyorsan Jesus'u eleştireceksin abi. Sen on kişi yenildim diye beyanat veriyorsan eleştireceksin. Sen bu maçı niye kaybettin diye eleştireceksin. Sen bu adama her türlü Jesus şöyle, Jesus böyle. Bir bakıyorsun abi geçen gün işte dört atıyor. Yine Jesus şov yaptı.
Tabii tabii geri döndü diyor.
Fenerbahçe geri döndü.
Evet, aynen öyle.
Abi nereye geri döndü? Kimi yendi bu Allah'ını seviyorsan ya? Fener'i mi yendi? Şey pardon Beşiktaş'ı mı yendi? Trabzon'u mu yendi? Galatasaray'ı mı yendi? Nereye geri döndü ya? Nereye geri döndü? Nereden geri döndü yani? Aa, bunları konuşurken bak bunları konuşurken bir de Sezar'ın hakkını Sezar'a ver.
Aynen.
Jesus'u nerede alkışlarsın biliyor musun abi? Gelir Galatasaray'ı Nef stadında beş sıfır yener. O zaman dersin ki şampiyon olamadın ama sana helal olsun. üç yediğin takıma beş attın dersin. Var mı öyle bir gücü abi?
Ya öyle bir dübür yok da.
Yok yok bak şimdi.
Ha.
Bunları niye konuşuyorum biliyor musun Ersan abi? <clears throat> Eğer bu programda yorumculuk yapıyorsan biraz da adalet dağıtacaksın.
Ama bunlarda adalet madalet yok. Bunlar tek taraflı arkadaşlar. Jesus şöyle, Jesus böyle. Halbuki o hani Galatasaray'ın ilk on hafta hep doğrandığını biliyoruz değil mi?
Evet.
Doğranırken Fenerbahçe'nin de nasıl korunup kollandığını biraz konuşsalardı. Deselerdi ki Jesus tamam sen bilmem ne takımını yendin ama yenerken bak şu hatan var, şu hakemler seni böyle korudu. Galatasaray'ı böyle doğradı. Dün Mertcan güzel bir şey hatırlatmıştı. Hani Kemal Sunal'ın rahmetlinin de bir filmi var. Sahte Kabadayı galiba. Şey yapıyorlarmış, övüyormuştu. Sen yaparsın, yaparım değil mi? Yaparsın. Buna da aynısını yaptılar. Sen yaparsın, sen Jesus'sun, sen Mesus'sun. Al işte tablo bu. Neyse arkadaşlar toparlama zamanı geldi. Böyle playoff'tu, playoff'tu geçin onları. Galatasaray alayına saplamaya devam eder. Bu arada e, klavyesinde diyor büyük takımların logosunu bulunduran İtalyan Instagram fenomeni G harfi için Galatasaray'ı tercih etmiş arkadaşlar. Böyle bir tablo var. Görüyorsunuz değil mi? İtalyan fenomenin yaptığı işe bakın siz şimdi. Herhalde F'ye de Fener'i koyarlar. Şimdi arkadaşlar başka bir şey daha göstereceğim size. Bu Fenerli yorumcularla ilgili. Diyor ki Galatasaraylı kardeşlerimiz, Ya bunlar diyor işte her fırsatta yok Zaniolo, yok işte Icardi, yok Torreira falan filan diyor. Burada söylüyor. Fener yorumcuları neden Ferdi'yi ya da altın çocuk Arda'yı değerlendirmeyip Icardi, Zaniolo diye yırtınıyor? İlginç. Olsa da olur, olmasa da ama Galatasaray'a yakıştırdığım diyor F B'li tek futbolcu da Ferdi'dir diyor. Arda Güler yetenekli ama G S A için e, yetmiş fırın ekmek yemesi lazım falan filan. Adam bunu şöyle söylüyor. Ulan senin de var diyor. Ferdi'm var diyor. Arda'm var diyor. Bunları konuş diyor. Niye diyor hep Galatasaray'ı konuşuyorsun? Zaniolo'yu, Icardi'yi, Micardi'yi. Ben anlamadım gitti. Niye konuşuyorlar Mertens?
Abi bunlar çünkü e, şey dediği gibi, Durmuş abinin dediği gibi veriyorlar abi önüne arpayı bunların.
Ha.
Sen diyorlar Zaniolo'ya salla, Icardi'ye salla. Bizi diyorlar bilmem ne et. Bizimkileri çok önemli değil. Bunlar topunu oynasın da diyorlar.
Onlar havadan uzaklaşsın, motivasyonu kaybolsun diyor.
E, he he he. Aynen. Sen şunları bulaştırma. Sen birine sallayacaksan Icardi, Zicardi diyecektim. Şey, Icardi ile diyor şeye salla, Zaniolo'ya salla diyor. Al burada param mangırım diyor.
Ama onlar sallıyorlar, şeyde e, ırz düşmanı şeyde Icardi'de saplıyor.
Aynen.
Arkadaşlar bakın şimdi sallama deyince adamın teki çıkmış. Adam dediğime bakmayın yani ağız alışkanlığından söylüyorum. Dört yıl önce Galatasaray derin güçler sayesinde Başakşehir'den şampiyonluğu aldı. Yemin edebilirim ama ispat. Ne demek Durmuş şimdi bu? He?
Abi ben onu hiç kaliye bile almayayım. Niye biliyor musun?
Al alma adam çıkıp bu.
Bak bak abi bak şimdi.
Bu savcılar nerede?
Şimdi buna bak buna bak bunu ciddiye alsa Galatasaray buna dava açar.
Evet.
Galatasaray bunu ciddiye almıyor. Niye biliyor musun? Bunlar abi şey için bunlar e, kendilerine ceza almak için de cezaevine gitmek için de her türlü e, egoistliği yapan adamlar bunlar. Bunların cezaevine gitmesi bile bir macera kendilerine göre. Diyecekler ki ya işte biz Galatasaray'a laf attık diye bizi cezaevine aldılar bilmem ne diyecekler. Aslında bunlarla uğraşmanın hiçbir anlamı yok şöyle şampiyonlar gibi.
Ya dinle Durmuş Allah aşkına ya, bu söylenecek bir şey mi ya? Bunu bunun bak
Açıkla.
İspat edemem.
bak şimdi.
Önce dört sene önce Başakşehir'de derin güçler tarafından çalınan sekiz veya dokuz puanlık farkın kapatılıp Galatasaray'ın şampiyon olmasıdır. Galatasaray'ın orada Başakşehir'in kafasının kopartıldığını biliyorum. Yemin edebilirim.
Hayda, o zaman açıkla.
İspat edemem. Konuşursam da karşıma olur.
Şimdi arkadaşlar bunu söylemek, bunu söylemek var ya, kusura bakmayın. Hani o, o kelimeyi biliyorsunuz. Türk Dil Kurumu tarafından ne anlama geldiğini. Daleraklığın önde gidenidir yani.
Abi şimdi buradaki bak bu programda Galatasaray'ı savunan bir adam var.
Utanmaz.
Bak şimdi.
Bırak onu, o da şovmenin önde gideni.
Abi bir şey söyleyeyim o zaman Ersan abi. Niye o zaman alsınlar bunu suç duyurusu yapsınlar.
Evet. Yapmıyorlar işte ben.
Galatasaraylıyım diyor ya. O zaman bak o zaman Galatasaray Kulüp Başkanı'na bir görev düşüyor.
Heh ben de
Bu öbür hani bir şeyler bileyim diyen adamdan değil. Bu Galatasaray'ı savunan adamla ilgili diyeceksin ki sen bundan sonra Galatasaray'ı konuşmayacaksın. Galatasaray'dan da üyeyse de ihraç edeceksin bu adamı.
Ya bunlar böyle ya.
Yok yok hayır. Sen nasıl konuşturuyorsun?
Doğru doğru doğru.
Sen şimdi burada başka bir takımdan olsan Okan Buruk'a burada ağza alınacak laflar söylesen ben sana müdahale ederim burada.
Gayet tabii.
Ve de derim ki Ersan abi sen yanlış konuşuyorsun. Burada da kanuni haklarımı kullanacağım derim. Bunun açık yeri de mahkemedir. Doğru mu? Burada o programdan çıktıktan sonra Galatasaray'ı savunan beyefendi hemen demesi lazım ki bak
Hadi beyefendiyi boş ver. Ben Galatasaray, Erden Timur gidip bunlarla yemek yiyor ya.
o zaman Erden Timur da yanlış yapıyor o zaman.
Ya yanlış yapıyor.
O zaman yanlış yapıyor abi.
Erdem Erden Timur.
Sen şimdi kalkacaksın benim şampiyonluğumla ilgili böyle diyeceksin.
Heh.
Ben ona yemek yemeyi değil, yolda bile yürümem.
Ya bu insan bu çamur atma. Kardeşim vardı da öyle. Ha niye bunu gidip madem bir halt biliyorsun git Cumhur spor savcılarına ona buna, tamam mı? Anlat derdini. Hayır yok abi. Hiçbir şey anlatmayacak. O olacak, bu olacak abi. Ondan sonra da çıkacaksın. Diyeceksin ki dört yıl önce kafa koparıldı. Bir de Galatasaray Kulübü gidip bunu savcılığa falan şikayet etmesi lazım. Bu arada senin vaktin doldu istiyorsan. Biz de kapanışı yaparız. Sen kaç hemen. Bir yere bir randevusu var Durmuş'un. Gidiyor arkadaşlar. Ben birkaç dakika daha sizlerle beraber olayım. Şu e, bunlar artık konuşmaya değmez tabii. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Şu şeyi göstereyim arkadaşlar ben size. Ee, İtalyan fenomen var ya. İtalyan fenomenin görüntüsü var burada. Bakın ne yapıyor. Hani G harfine Galatasaray'ı G'yi siliyor klavyesinden. Oraya ki e, büyük takımların bak gördüğünüz üzere hepsinin e, amblemlerini, ismini koymuş. Galatasaray'ı da getiriyor ve buraya e, monte ediyor. Bunu da burada gösterdikten sonra neyse boş verin. Bu e, yok playoff'tu, oydu. Bunlar deli saçması şeyler. Bunlar da işte akılları sıra böyle abidik gubidik numaralarla işi götüreceklerini zannediyorlar. Bunlar olmaz. Biz gelin e, var ya bizim <laughs> malum biraz önce dedim ya programı ondan bitiririz diye. Bu arkadaşımızla programı e, biz e, noktalayalım. Güzel bir şekilde bakın neler diyor. Playoff, playoff hiçbir altta olmayacak arkadaşlar. Ama biz bunlara gülüp geçeceğiz. Gülüp geçerken de bunları tabii meydanın boş olmadığını da her fırsatta söyleyeceğiz. Evet, dinliyoruz.
Jürgen Klopp musan ne sen? Senin Allah belan versin. Tamam mı? Senin ben baban gemicine saplayayım. Seni o Liverpool'un başına hoca diye getireni de babasının gemicine saplayayım. Ya oğlum siz salak mısınız ya? Ya United'ı yedi sıfır yenmişsiniz. O Firmino denen çocuk gol de atmış. La çıkmış değilsen ki maçtan sonra işte Firmino sezon sonu takımdan ayrılacak. Lan niye öyle değilsen oğlum sen Erden Timur duyacak bunu, başımıza bela edeceksin yine ya.
La bütün kredili mevduat hesaplarım ekside daha bunun transferlerine forma yetiştirmekten. La en son banka kredi vermedi, gittim tefeciden para aldım, Zaniolo'nun formasını aldım. Oğlum etmeyin eylemeyin, siz deli misiniz ya? La bittik bittik daha ya. Bu Erden Timur'un danışmanı, manışmanı, komşusu, yakını varsa oğlum telefonunu alın elinden, şu internetini kapatın ya. Verin tuş telefon görmesin bu haberleri. Transfer sezonu bir bitene kadar görmesin hiçbir şey ya. Vallahi oğlum kaç tane video atmam lazım daha bittik ya. Jürgen Klopp musan ne sen?
Arkadaşlar noktayı koyuyoruz.
Senin Allah be.
Siz de programımızı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı, paylaşım yapmayı ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.